Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hikayeleri bizimle beraber okumak ve cümleleri bizimle beraber kurmak hem öğrenme hızınızı hem de eğlencenizi arttıracaktır. Hep beraber günlük bir bölüm izleyerek İngilizce öğrenmeye hazır mısınız? O zaman hadi İngilizce öğrenelim. Hatırlıyor musun kız tövbe uğruna tövbeyi?
Evet. <laughs>
Hadi bakalım. Bunları hatırlıyor musun?
Evet.
Bunları hatırlıyor musun? Old, cold, cool.
Cool cucumber mıydı?
Cool as cucumber. Yes. Cool, cool as a cucumber.
<laughs>
Serin. Değil mi? Serin demek ve hatta havalı. Aman Allah'ım. Aa, burada bunları yapmışız. Tamam.
Oo. <laughs> Şişeli video.
Aynen. Şiş, şişeli video. Friend, price and fee. Bunları yapmışız. Direkt bunlara geçelim. Hadi bakalım.
Ma- ben yaşlıyım. My ko has yaşlıyım. Old.
My own.
Benim yaşlım.
Aynen.
I am old.
Hı hı.
Ee, weather is cold.
Hı hı.
Sen sağlıklısın. You're is healthy. You're healthy.
You're healthy. Hı hı.
O iyi. He's good.
Hı hı. She is good. Biz mutluyuz.
Ee, they değil we
Hı hı.
they ile we birbirine çok karıştırıyorum.
Olur öyle.
We we are e, mutlu, happy.
You're happy. Siz kirlisiniz.
Siz kirlisiniz. E, you are e, dirty.
You're dirty.
Onlar güçlü.
Hı hı.
E, they they e, are strong.
Hı hı.
Ee, dog is fast.
The dog is fast.
The e, horse is slow.
The horse is slow. Aferin. Çok güzel.
Bunu biz zor mu yapmıştık?
Bunu biz yapmıştık. Bak hatta kaydetmişim.
Evet.
Hatta bak şöyle buradan ekran çekersem o anda saçlarım uzunmuş. <laughs> Sakalım daha kısayım. Sen zorlayarak düşünüyormuşsun.
Gözlü, gözlüğüm yokmuş. Ama yine aynı tişörtü giymişim. Ne şans ama.
Harbi ha. <laughs> Tişört aynı. Hadi bakalım.
Benim arkadaşım.
Hı.
My friend.
Aferin.
Senin oyuncağın. Your your toy.
Your toy. Aferin.
Ee, her her house.
Aferin. Çok güzel.
Köpeğimi the dog the dog food.
The dog. Hı hı.
Bizim evimiz e, ve bir ne oluyordu? Her, we de, de, daily başlayan H ile başlıyordu değil mi?
O ile başlıyor. Bu absürt.
O. Our
Hı hı.
our house
Our house. Sizin arabanız.
e, yo, e, senin sizin your e, car
Your car. Onların parası.
e, they money
Their money.
their money
Atların yemeği.
e, atların yemeği the e, horse horses e, food horses
Horses. <laughs> Hı hı. Çok güzel. Bak aynısını yapmışız. Obala.
O oyuncak benim.
Oo, çok zorlaştırmışım bir anda. Ha.
That toy is mine.
That toy is mine. Veyahut da that toy is my toy.
That toy is mine.
Bu oyuncak senin.
Bu oyuncak senin. That di, der der this this toy is yours.
This toy is yours. Ev onun.
Ev onun. House is onun, his, her,
His or hers.
her.
Right? Her house or the house is hers.
Hı.
Tamam. Güzel. Araba bizim.
Ee, the car is mine. E, bizim diyeceğiz.
Araba benim dedin. Hı hı.
Ee, our,
Ours.
ours.
Ours. Hepsinin sonuna S koyuyoruz böyle tersten kurunca. Hani that is our car veya da the car is ours.
Hı.
Karışık ama olur. Aa,
Şekerler sizin.
hı hı.
Ee, the candy are e, yours.
The candies are yours.
Üzüm onların. Ee, the grape
Hı hı.
e, days theirs.
The grape is theirs. Hı hı. Aferin. Hadi bakalım. Saldır canavar. <laughs>
My toy is beautiful.
My toy is beautiful. Şu beautiful.
<laughs>
Her, her seferinde aklımdan geçiriyorum. B A U diye. <laughs>
Ben de bakın e, ç- chocolate'ı kimse bilemedi. Ben de chocolate diye yazdım.
Ha, çok güzel. Jojo Latte. Aynen. <laughs> Deniz abinin ince teknikleri. Türkçe oku.
Dedim, şey dedim. Deniz abime buradan teşekkür ediyorum. Sınavı bana geçittirecek. <laughs>
<laughs> Jojo Latte. B A U Tiful. Böyle özenle farklı sesler de yap.
Ya, tiful.
İyi aklında kalıyor.
Senin ellerin soğuk.
Hı hı.
Your hand is cold.
Your hands are cold.
Ha.
Ha, ne oldu?
Onun ellerin elleri kirli.
Hı hı.
Ee, she değil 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 his his
Yes. Peki ya dişi olsa, kadın olsaydı ne diyecektin? Kız olsa bu o.
her.
Aferin.
Ee, her hands are dirty.
Aferin. Her hands are dirty.
Bizim evimiz sıcak.
Hı hı.
Ee, bizim evimiz sıcak. Ee, we we e, değil, we our
Our.
house is e, hot.
Bir tane daha var. Başka bir kelimeyle de yazabilirsin diğer ikisine.
E, warm.
Hı hı. Warm.
Warm.
Our house is warm. Our house is hot. Böyle kaynıyorsa ev hot dersin böyle. Saunaya çevirdiysen o zaman hot.
<laughs>
İkimiz de biliyoruz öyle e- ev seven birisini. Neyse boş ver.
Evet. <laughs>
Teyzeme selamlar olsun. <laughs>
Sizin arabanız soğuk.
Hı hı.
Your uh, car is cold. Cold.
Hı hı.
Onların annesi yaşlı. Ee, they their
Aferin.
e, their mom is old.
Aferin.
Benim atlarım sağlıklı.
Hı.
My horse horses are uh, healthy.
Healthy. Hı hı. Bu T H sesine çalışacağız. Merhaba.
Healthy. Healthy. Healthy.
Healthy.
Healthy.
Healthy.
Healthy. Neyse.
Fi, healthy diyorsun.
<laughs> Ay.
Bak fi gibi oku. Direkt fi gibi oku şunu.
Healthy.
Healthy dedin ya.
Huh?
Healthy. Direkt o.
Healthy.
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 Bak. Fi diyorsun ya, fi diyorsun ya. Fi de.
Huh? Healthy.
Fi derken, fi derken dilini Ya çok çirkin suratları yapıyorum. <laughs> Dilini iki dişinin arasına sokacaksın. Oraya değdireceksin.
Healthy, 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 healthy.
Healthy. Ya.
<laughs>
Bak böyle yılan gibi. Ya, çalışalım mı? İstiyor musun bunu çalışmak?
Evet.
Tamam. Bak. Isırdın dili. Değil mi? Ondan sonra üfleyeceksin.
Healthy, healthy.
İlk bunu bir egzersiz olarak yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Isır ve üfle. <laughs> Yok. Değil. Bak böyle ağzım da genişliyor. Hı. Ha. Healthy. Şimdi bak.
Healthy, healthy,
Yaptığın şu. Yapıyorsun ya. Yapıyorsun. Çok çirkin suratlar yapıyorum aman Allah'ım. Dilini ısırdın, aradan havayı veriyorsun ya. Onu yaparken o dur dur.
healthy, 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 healthy,
Eşek, sesimi dinle. Acele etme. O ısırdın üflüyorsun ya. O sırada geri çekince dilini T H sesini yapıyorsun. Healthy.
healthy, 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 healthy,
Health. Healthy. Bak L yok arada. Healthy.
healthy, healthy, healthy.
Hı hı. Healthy. Aferin lan çak. Ben bunu yapmayı öğrenmem beş yılımı aldı. Neden? Yapamayan insanlardan öğrenmeye çalışıyordum <laughs> kendileri. Üç de bakalım.
Uh, three, three,
Ağaç dedin. Three. Three.
three, three,
Three. Aynı şey. Dili ısır.
three, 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 three,
Three. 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 Bak bak bak. Yavaş yavaş. Aşama aşama gideceğiz. Yapıyorsun ya. Three demeni istiyorum. Böyle onu basarak söylemeni istiyorum. Three.
three, three, three,
Hı hı. Three. Three. Three.
three,
Three. Three.
three, three.
Tamam. Şimdi bu az zamanla alışınca dilini böyle ısırmana gerek kalmıyor aslına bakarsan. Aynı sesi dilini oraya sadece yaklaştırarak yapabiliyorsun. Healthy. Bak healthy. Bak görüyor musun? Dilim hala yakın, ağzıma çıkmıyor aslına bakarsan. Neyse çalışırız sonra. Senin köpeklerin yorgun da bakalım.
Your uh, dogs are uh, yorgun.
If you are this, you should sleep.
Ya hep unuturum ben bunu.
Five letters. First one is T.
Tired.
Hı hı.
Onun kazları susamış. <laughs> Kazlar zaten suyun içinde olur ki.
Ya boş ver işte. Bu, bunlar kara kazı. Bunlar su görmüyor.
<laughs> Ee, onun o onun
Hı.
her his bir dakika onun
İkisi de olur. Her, his.
bu her dedik his olsun hadi.
Tamam.
His goose
Geese.
geese pardon geese
Bir tane varsa goose. Çoksa geese. Boş ver. Devam et.
are
Ha. Are
e, thirsty thirsty
thirsty. Hı hı.
ters ters
Aferin.
ters
Bizim bardaklarımız boş.
Ee, bizim we değil our
Hı hı.
our e, gla glasses are e, empty.
Hı hı. Aferin.
Sizin bana your e, glasses are full.
Aferin.
E, their tree is ağaçlar dedik. Trees are short.
Aferin. Çok güzel. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına tıklayarak bize destekçi olabilirsiniz. Unutmayın, yarın sabah bu bölümü izleyerek tekrar yapmanız öğrenmenizi hızlandıracaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.